Detaylı ultrason yapıldı. Ne zaman yapıldı? on dokuz ile yirmi üçüncü haftalar arasında yapıldı. Ondan sonra artık standart ultrasonlar devam ediyor. Gerçi her ultrason kendi başına, ya ben en azından kendim için söyleyeyim, bir detaylı ultrasondur. Ama şimdi bazı noktalar var ki onları aydınlatmak lazım. Anne adayları ve baba adayları her ultrasonda mesela bebeklerinin kollarını ve bacaklarını görmek istiyorlar. Parmaklarını görmek istiyorlar. Mesela diyorlar ki ya işte detaylı ultrasondan beri ben kolunu bacağını göremedim. Acaba bir problem olabilir mi diye. Bir kere yani iyi yapılmış bir detaylı ultrasondan sonra kollar ve bacaklar durup dururken kaybolmaz ortada. Onu söyleyeyim. İşte e, plasenta en son yukarıdaydı, ön duvardaydı, arka duvardaydı. Bu üç konumda normal. Bazı anne adayları diyorlar ki acaba plasenta şey olmuş olabilir mi? Aşağı düşmüş olabilir mi? Plasenta aşağı inmez. Yani normal olan bir plasenta, plasenta previa, önde gelen plasenta haline, yani doğum kanalını kapatan bir plasenta haline gelmez. Ancak genellikle yukarıya çıkar. Yani başlarda bir plasenta previa yok varken bir sonra bir bakarsınız plasenta yukarıya çıkmış. Çünkü plasental migrasyon denen bir şey var. Plasenta göçü, plasenta pasif olarak rahimin büyümesiyle eğer aşağıda yer almışsa ilk haftalarda yukarıya doğru çıkıyor. Yani bu soru da tabii anne adaylarının kafasını meşgul ediyor ama burada onun için özellikle söylemek istedim. Biz tabii ki her seferinde bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Yani ultrasonlarda bebeğin kilosuna bakıyoruz. Amniyon sıvısına bakıyoruz. Ama genelde bir de daha sonra değişebilecek olan ne var? Yani var olan organlar ortadan kaybolmaz. Ama var olan organlarda ve özellikle de böbreklerde bazı değişiklikler ortaya çıkabiliyor. Detaylı ultrasonda hiçbir genişleme yokken bazen daha sonra genişlemeler ortaya çıkabiliyor. Az da olsa. O yüzden böbreklere her seferinde biz bakıyoruz. Ventrikül dediğimiz bebeğin kafa içi e, beyin omurilik sıvısı kanallarında genişlemeler olabilir. Detaylı ultrasonda herhangi bir genişleme yokken bazen otuzuncu haftalarda veya daha ileri zamanlarda genişleme sonradan ortaya çıkmış olabiliyor. O yüzden sıvıda tabii ki değişiklik olabiliyor. Amniyon sıvısında değişiklik olabiliyor. Artabiliyor. İlk başta detaylı ultrasonda normal bir sıvıyken sonradan artabiliyor, azalabiliyor. Bunların hepsiyle ilgili videolarımız var zaten. Ama e, genellikle biz ultrason yaparken gene de bakıyoruz, her şeye bakıyoruz. Yani tabii ki her şeye bakıyoruz derken artık parmaklarını saymak çok kolay değil. Belli bir haftadan sonra çünkü yumruk yapıyor genelde.
Birçok şey dediğim gibi yani artık oluşmuş olan organ ortadan kaybolmaz. Yani kollar ve bacaklar artık oluşmuş, kemikler oluşmuş, onlar ortadan kaybolmaz. O yüzden de özellikle kolları ve bacakları çok merak ettikleri için ben bu videoyu özellikle hazırlamak istedim. Yani biz artık ilerleyen haftalarda ultrason daha çok bebeğin kilo alımı ve amniyon sıvısı üzerine kuruyoruz. Bir de ekstradan dediğim gibi böbrekler ve beyin omurilik sıvısı kanalları beynin içindeki onlarda ender de olsa değişiklikler olabiliyor. Ama yine de her seferinde şöyle bir kalbin odacıklarına bakıyoruz. Ondan sonra karın içine bakıyoruz. Yani yeniden bir check ediyoruz aslında her ultrasonografide.